Start verildi ve koşu başladı. Biraz dağınık çıkış oldu. 3 numaralı Alata 3 boy kadar gecikti. 5 numaralı Express Kitty biraz tereddütlü başladı gibi hemen öne atak yapmaya çalışıyor. İlk metrelerle birlikte liderliği ekürlerden 8 numaralı Belenus aldı. Bir boy kadar fark yaptı. Bu arada evet, dış kulvara doğru sapan 6 numaralı Hilal Sultan oldu. Onu da hemen belirteyim. İlk 200'den sonra 8 numaralı Belenus 1,5 boy farkla 1600 önde geçti. 1 numaralı Victorina ikinciliğe girdi. Yarım boy geride Belenus'un ekürisi 4 numaralı Bye Bye Lullaby 1,5 boy kadar geride 7 numaralı Filberta 2 boy geride 2 numaralı She is the Show hemen dışına geldi 1400 geçirirken 5 numaralı Express Kitty 1 boy geride 3 numaralı Alata 4 boy geride toparlamaya çalışan 6 numaralı Hilal Sultan 1200 metre start yeri geçildiğinde bir boy farklı liderliğini 8 numaralı Belenus yine koruyor. İç kulvarda ekürisi 4 numaralı Bye Bye Lullaby hemen dışında 1 numaralı Victorina'nın gayretleri var. Bir boy kadar geride 7 numaralı Filberta. 1,5 boy kadar geride 2 numaralı She is the Show'un gayretleri var dışına. Express Kitty'nin gayretlerini izliyorum. 2 boy kadar geride 3 numaralı Alata, Alata'nın dışında da 6 numaralı Hilal Sultan. Koşunun son 800 metre start yeri geçildi. Dışarıdan 1 numaralı Victorina geldi. 8 numaralı Belenus'a yaklaştı. 2,5 boy kadar geride 4 numaralı Bye Bye Lullaby. Yarım boy kadar geride 7 numaralı Filberta. 2 boy kadar geride 5 numaralı Express Kitty'nin gayretleri var iç kulvarda. Yine 3 numaralı Alata'nın uğraşlarını izliyorum. Hilal Sultan koşuyu bıraktı sanıyorum. Düzlüğe bir boy farkla Belenus önde çıktı. İç kulvardan ekürisi 4 numaralı Bye Bye Lullaby'ın dış kulvardan 1 numaralı Victorina'nın gayretleri var. Son 300 metre geçirirken dışarıdan Victorina geldi. 8 numaralı Belenus'a yaklaştı. İçeriden de 4 numaralı Bye Bye Lullaby'ın gayretleri var. 200'den sonra 1 numaralı Victorina ekürleri içinde hissediyor ama bir boy farklı önde. İçeriden Bye Bye Lullaby'ın gayretleri var. Bir boy kadar 1 numaralı Victorina önde. 4 numaralı Bye Bye Lullaby'ın önünde. Fotoyu 1 numaralı Victorina buluyor. 4 numaralı Bye Bye Lullaby ikinci. Ekürisi 8 numaralı Belenus üçüncü. 7 numaralı Filberta dördüncü. 5 numaralı Express Kitty de beşinci oldu. Evet sayın yarışseverler. Başkentte ilk koşuyu 1 numaralı Victorina Kürşat Yılmaz'la kazandı.